Anahtar. Bir gün Nasrettin Hoca ile komşusu Ali gittikleri bir yemekten gece geç saatte eve dönerler. Hoca evin kapısını açmaya uğraşırken anahtarını kaldırıma düşürür. Bunu duyan komşusu anahtarı bulmasına yardımcı olmak için hocanın yanına gelir. Nasrettin Hoca komşusu yanına gelince ne yapmıştır? Ama Nasrettin Hoca komşusunu karanlıkta bırakıp anahtarı ay ışığının aydınlattığı sokağın ortasında aramaya koyulur. Nasrettin Hoca'nın bu yaptığına anlam veremeyen komşusu sorar. Burada kaybettiğin anahtarı niye orada arıyorsun ki hocam? Nasrettin Hoca cevap verir. Nasrettin Hoca komşusuna nasıl cevap vermiştir? Avlu karanlık, burası daha aydınlık da ondan. Oscar Isabelle Milon Brenefier.